ADIYAMAN'DA İTFAİYE ekipleri son günlerde artan orman yangınları nedeniyle mesire ve ormanlık alanlarda sabah saatlerine kadar nöbet tutarak devriye atıyor. Türkiye'de birçok ormanlık alanda yaşanan yangınlar nedeniyle Adıyaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri 5 araç ve 16 itfaiye eri tarafından Karadağ ormanlık alanları başta olmak üzere birçok noktada 24 saat esasına göre devriye atıyor. Devriye sırasında ekipler ormanlık alanlarda çevresinde gezen ve piknik yapan vatandaşları yapabilecek yangınlara karşı uyarılarda bulunarak şüpheli durumlarda 112 acil çağrı merkezine aramalarını tavsiye etti.